Mısır Seferi. Osmanlı Devleti'nin 9. padişahı olan 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim 1512 ve 1520 yılları arasında 8 yıl hüküm sürmüştü. Güneydoğu Anadolu'da hüküm süren Arap Memlük Devleti ile arasındaki ilişkiler daha önce Fatih Sultan Mehmet döneminde bozulmuş, 2. Beyazıt döneminde Çukurova'daki egemenlik çatışmasıyla yoğunlaşmış ve Yavuz Sultan Selim dönemine gelinceye kadar bu bozuk ilişkiler böyle devam etmişti. Memlüklüler İslam dünyasındaki hükümdara bağlı köle sınıf askerleriydi. Memlüklüler bir nevi profesyonel asker olarak İslam toplumuna girmişler ve zamanla güçlenerek iktidarı ele geçirebilecek bir konuma dahi gelen oligarşik bir topluluk oluşmuşlardı. Memlük sözcüğü efendisinin buyruğu altındaki köle anlamına gelmektedir. Genelde Memlük sözcüğü 9. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar İslam dünyasında faaliyet göstermiş beyaz köle kökenli askerleri tanımlamak için kullanılmıştır. Memlüklülerin çoğu başta Kuman, Kıpçaklar olmak üzere Türk halklarından oluşuyordu. Ayrıca Çerkes ve Gürcü kökenli Memlüklüler de bulunmaktaydı. Bunların dışında Balkan kökenli Sırp, Yunan ve Güney Slavları Memlüklüler olduğu da bilinmektedir. Beyaz tenli olmayanların Memlük olma şansı yoktu. Habeş, Batı Afrikalı, Hint ve diğer benzerleri Memlük hiyerarşisine ancak hadımlık, harem ağalık yoluyla girmişlerdi. Bunlar da Memlük toplumunun bir kısmını oluşturmuşlardı. Eyyubi zamanında Mısır'daki Memlüklerin çoğunu oluşturanlar Kıpçak Türkleriydi. Mısır'da kurulan Memlükler, Eyyubiler Hanedanlığı'nın düşmesinden sonra Osmanlı Devleti'nin Mısır seferine kadar geçen 2,5 asır boyunca Doğu Anadolu'ya ve Güneydoğu Anadolu'ya girerek o coğrafyadaki büyük güçlü devletlerden biri olmuşlardır. İki devlet zaman zaman dostluk ve ikili olarak ittifaklar da yapmışlardı. Portekizlerin Kızıldeniz'deki faaliyetlerinden ötürü Osmanlı Devleti Memlük Devleti'ne 1509 tarihinde yardım etmişti. Ancak Yavuz Sultan Selim kendisini İslam dünyasındaki tek lider olarak görmek istiyordu. Bunun için doğuya, diğer İslam devletlerine bir sefer yapması gerekti. Safevi Devleti ile olan kötü ilişkilerinden dolayı Memlüklerin Şah İsmail ile ittifak kurması, baharat yolu ve zengin bir tarım bölgesi olan Mısır'ı almak için Yavuz Sultan Selim'e bir davetiye çıkarmış oldu. Ancak Mısır'dan önce Güneydoğu'da Suriye'nin alınması gerekmekteydi. Osmanlı Devleti için Suriye, Mısır'ın anahtarı konumunda olması nedeniyle Yavuz Sultan Selim 5 Haziran 1516'da Mısır'a bir sefer düzenledi. Memlüklüler Osmanlı Devleti'nin büyük bir ordu ile sefere çıktığını duyunca ordusunu toplayıp Halep'te önlerini kesti. Osmanlı ordusu ile Memlük ordusu arasında Halep şehrinin kuzeyinde 24 Ağustos 1516'da Mercidabık Savaşı yapıldı.
6 saat süren savaş sonunda teknolojide üstün olan Osmanlı ordusu ateşli silahları ve ağır toplarının büyük avantajı ile savaştan galip ayrıldı. Şah İsmail, Çaldıran Savaşı'nı kaybettikten sonra Yavuz Sultan Selim'e ateşli silahları kullanmasından dolayı silah çıktı, mertlik bozuldu dediği de bazı kaynaklarda bahsedilir. Memlük Sultanı Kansu Gavri savaşta ölmüştü. Osmanlı ordusu Halep'ten Şam'a savaşsız girmişti. Yavuz Sultan Selim kışı Şam'da geçirdi. Mercidabık Savaşı'nın sonucunda Osmanlı Devleti Lübnan, Suriye ve Filistin gibi bölgelerin kontrolünü ele geçirmişti. Bundan sonra Osmanlı Devleti'nin bölgede yaptığı faaliyetler bölgenin tamamını Osmanlı Devleti'nin bölgeye hakim olmasıyla sonuçlanmıştı. 1. Selim Kudüs'ü teslim alıp ziyaret ettikten sonra Osmanlı ordusu Gazze'ye girdi. Bu sırada Memlüklerin yeni sultanı olan Tomanbay, Osmanlı hakimiyetinin kabul etmediği gibi barış teklifi için gelen Osmanlı elçilerini de öldürtmüştü. 1. Selim ordusuyla birlikte Sina çölünü 13 gün içinde geçerek Ridaniye'ye Memlük ordusu ile karşılaştı. Ridaniye'de yeni Memlük Sultanı Tomanbay, Venediklilerden top ve silah alarak kuvvetli bir savunma hattı kurmuştu. Memlük ordusuna El Mukaddam Dağı'nın etrafını dolaşarak güneyden saldıran 1. Selim bu manevra sayesinde Memlük ordusunun yönlerinde sabit alan toplarını etkisiz hale getirdi. Memlük Sultanı Tomanbay çok büyük çabalarla yaptığı savaş hazırlıklarına rağmen 22 Ocak günü Ridaniye Muharebesi'ni kaybetmekte olduğunu anlayınca en cesur askerleriyle birlikte Osmanlı komuta merkezine bir baskın düzenledi. Sultan Selim'in otağı sandığı Vezir-i Azam'ın çadırına girdi ve Vezir-i Azam Sinan Paşa'yı öldürdü. Bu suikast baskınının da istenen hedefi bulmaması sonucu Tomanbay savaş alanından çekildi. Böylece 22 Ocak 1517'de Ridaniye Zaferi kazanıldı. Ridaniye Muharebesi çok keskin bir sonuç ile kazanılmasına rağmen savaşın stratejik hedefi olan Mısır'ın fethi hemen mümkün olmamıştı. Kahire'yi hiçbir zayiat ve şehrin sosyal ve ekonomik hayatına zarar vermeden ele geçirmek niyetiyle 25 Ocak'ta Sultan Selim direniş göstermeden teslim olan bütün Memlüklülerin affedileceğini ilan etmişti. Fakat Tomanbay ve ona yakın Memlüklü komutanları gerilla tipi direniş organize etmeye başladılar. Ve bu nedenle Kahire ancak 3 gün süren çok şiddetli sokak savaşlarından sonra ele geçirilebildi. Şehir kısmen yıkıldı ve binlerce kişi öldü. Ancak yorucu sefer ve savaşların ardından 4 Şubat 1517'de 1. Selim törenle Kahire'ye girdi ve tahtına oturdu. Memlüklüler Nil Deltası'ndan ve Yukarı Mısır'da direnişe devam ettiler. Fakat fazla zaman geçmeden Osmanlı güçleri bu direnişin merkezlerini bertaraf edip Tomanbay'ı yakalamayı başardılar. Tomanbay 13 Nisan 1517'de Kahire kale kapısında asılarak idam edildi. Bu zaferle birlikte Memlük Sultanı yıkılmış, bütün toprakları Osmanlı egemenliğine girmişti. Memlük Sultanlığı tarihe karışmış, Osmanlı Devleti Mısır'a hakim olmuş ve halifelik Osmanlılara geçmişti. Osmanlı Devleti Doğu Akdeniz'in ve Baharat yolunun tek hakimi durumuna yükselmiş, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'na açılmıştı. Videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olunuz.